Ee, bunun dışında e, Funda Hanım e, kafasında e, çocuğumun yamukluk var, kepikler kapanmamış olabilir dedi e, diye soruyor. E, bunlar kraniyal deformiteler var. E, yani kafatasının e, anomaliyle seyreden işte e, plagiosefali dediğimiz ya da diğer bazı brachiosefali dediğimiz değişik şeyler olabiliyor. E, burada e, bıngıldak açılıp kapanması hep bize çok sık sorulur. E, ön bıngıldağın işte erken kapanması tehlikelidir. Çünkü o kemikler birbirine erken yapıştığında, suturalar erken yapıştığında beyin gelişimi gerileyebilir ve mikrosefali dediğimiz beyin küçük kalabilir. E, genelde bu tür bıngıldan yani fontanelin e, kapanması ile ilgili süreç çocuk doktorları tarafından rutin çocuk takibi esnasında takip edilir. E, eğer cerrahi bir problem düşünülürse biz çocuk cerrahlarına ya da beyin cerrahlarına yönlendiriyoruz. E, yönlendirilir. E, cerrahi problemler olabiliyor. Erken e, bu suturalar birbirine kilitlenmişse ve çocuğun beyin gelişimi bozulmuşsa e, özellikle beyin cerrahları bu konuda daha ehiller. Buna yönelik cerrahi ile düzeltmek mümkün.